Zafer Şahin. İttifak çatlatan anketler. Millet İttifakı'nın önünde aşması gereken iki temel sorun var. Birincisi H D P'yi nerede konumlandıracaklarına bir türlü karar verememeleri, ikinci sorunları ise popüler belediye başkanlarını çatı adayı olmamaya nasıl ikna edeceklerini bilememeleri. Popülerlik meselesi önemli, buraya tekrar döneceğiz. Önce bir anketten bazı rakamlar paylaşalım. Öyle siyasi partileri belediye başkanlarını memnun etmek, kamuoyunu manipüle etmek için masa başında yapılmış, tamamen duygusal içerikli bir anketten bahsetmiyorum. Bir siyasi parti tarafından orman yangınları ve sel felaketleri sonrasında sahadaki fotoğrafı net olarak görüp yol haritasını buna göre belirlemek için yaptırılan bir araştırma bu. Vatandaşa isim vermeden kimi Cumhurbaşkanı görmek istersiniz diye sormuşlar, yüzde kırk dört bu soruya Erdoğan cevabını vermiş. Peki Erdoğan'ın arkasından kim geliyor sizce? Kılıçdaroğlu mu, Akşener mi? İkisi de değil, yüzde on sekizde Mansur Yavaş. Evet, şaşırtıcı ama şu anda ismi Millet İttifakı'nın çatı adayı olarak geçenler arasında en popüler isim Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Onu yüzde on nokta beşte Meral Akşener izliyor. Ekrem İmamoğlu diyenlerin oranı yüzde altı nokta beş, Kılıçdaroğlu diyenlerse yüzde altı. Bu rakamlar belediye başkanlığına bir süredir oturun oturduğunuz yerde mesajları veren Kılıçdaroğlu Akşener ikilisini kara kara düşündürüyor. Yavaş ve bu ankette oyu düşük çıksa da İmamoğlu'nun popülaritesi iki genel başkandan da yüksek. Onlar dururken kendilerini ya da başka birini aday gösterseler muhalif seçmeni sandığa götürmekte sıkıntı yaşayacaklar. Yavaş ya da İmamoğlu'nu çatı adayı yapsalar muhalefetin doğal lideri bu ikisinden biri olacak. Hem Kılıçdaroğlu hem de Akşener'in siyasi hayatı fiilen bitecek. C H P ile İYİ Parti arasında son dönemde baş gösteren kriz artık iki liderin varacakları bir uzlaşmayla giderilebilecek boyutu aştı. Şimdilik kontrol altına alınmış gibi görünen belediye başkanları anketlerde genel başkanların önünde çıkmaya devam ettikçe yeni krizler kaçınılmaz. Gelelim anketin siyasi partilerle ilgili bölümüne. AK Parti yüzde otuz yedide küçük de olsa bir yükseliş görülen C H P'nin oyu yüzde yirmi altı. Yükseliş trendindeki bir diğer parti M H P. Mevcut yüzde on barajının üstünde M H P. Bazı anketçilerin yüzde on üç on dört bandında gösterdiği İYİ Parti'de yüzde onlarda. H D P'nin oyu yüzde on nokta beş, büyük ümitlerle yola çıkan Ali Babacan'ın partisi yüzde bir nokta beş, Davutoğlu'nunki ise sıfır nokta beşte kalmış durumda.
Daha seçime uzun bir zaman var, köprülerin altından çok sular akacak. Ama pandemiyle beraber onca afet ve ekonomik saldırılara maruz kalan iktidarın karşısında muhalefet bir arpa boyu yol alamamış gibi görünüyor. Demek ki sosyal medya siyasetiyle sadece oradaki fanatikleri etkileyebiliyorlar. Vatandaşın gönlüne girmek için sahada daha çok koşturmaları lazım, anketler öyle diyor. Kemal Bey'in on iki Eylül mesajı. C H P lideri Kılıçdaroğlu, iktidarını on iki Eylül'e borçlu olanlar darbelerle hesaplaşamaz diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklenmiş. Şu ahir ömrümüzde Erdoğan'ın on iki Eylül cuntacılarına, yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbecilerine, on beş Temmuz'un FETÖ'cü hainlerine yargı önünde hesap sorduğunu bizzat görmesek, Kemal Bey'in bir bildiği var herhalde diyebilirdik. Ama saf ve yalın gerçeği, yani Türkiye'de darbelere direnen ve darbecilerle hesaplaşan tek siyasinin Erdoğan olduğunu yaşayarak görmüş insanlarız. Bu süreçte gördüğümüz bir diğer gerçek de Kemal Bey'in siyasi hayatının en büyük fırsatını on beş Temmuz gecesi kaçırması oldu. O gece daha önce taahhüt ettiği gibi tankın önüne geçip darbeye direnseydi, bugün bambaşka bir hikayeye sahip olabilirdi C H P lideri. Ama yapamadı. Rusya'da tankın önüne geçip kahraman olan sarhoş Yeltsin kadar risk alamadı. Darbe gecesini televizyon karşısında geçirdi. Tam da bu sebeple on iki Eylül'ün yıl dönümünde rakibini darbeye borçlu olmakla suçlaması hem inandırıcı değil hem de komik kaçıyor. Zafer Şahin. Mahmut Övür. İmamoğlu o makamdan vaz mı geçti? Millet İttifakı'ndaki çatırdamanın birçok nedeni var. Ön planda birçok adayın rekabet etmesi görülse de asıl önemli olan bu ittifaka dahil partiler arasındaki derin ideolojik farklılıklar. Seçim barajının yüzde yediye indirilmesi, ittifak meselesinin değiştirilmesi veya daraltılmış bölge hazırlıkları bunun yanında ancak yan unsur olabilir. Bu nedenle muhalefetin baraj meselesini M H P'ye bağlaması doğru değil. H D P ile ilişkili olması ihtimali çok daha gerçekçi. Çünkü yüzde yedi barajıyla kapatılma davası nedeniyle kafasında soru işaretleri oluşan H D P seçmeninin yoğunlaşmaması hedeflenmiş olabilir. Bu aslında C H P ve İYİ Parti'nin de işine geliyor. Özellikle C H P, H D P'den kaçacak seçmeni yakalamak ve C H P'ye adres göstermek istiyor. Aslında bu tür hazırlıklarla seçimlerin etkilenmeyeceğini geçmişte gördük. Önemli olan sistemi güçlendirmek ve topluma yeni umut vermektir. İşte bu noktada karşımıza siyaset üretmeyen, ilkeler üzerinden ittifak yapmayan, sadece Erdoğan düşmanıyla bir arada duran Millet İttifakı partileri arasındaki derin ideolojik farklılıklar çıkıyor.
Alın İYİ Parti ile H D P'yi, bu iki partiyi birbirine bağlasanız bile bir arada durma ihtimali yok. Belki de bu yüzden hem Kılıçdaroğlu hem de Akşener ısrarla erken seçim isteyip durdu. Bu derin ayrılığa bir de kimin aday olacağı meselesi eklenince ortalık toz duman oldu. Daha iktidar olmadan kavga başladı. Bugünlerde bırakın bizi neden dikkate almıyorsunuz diye feryat eden H D P'yi, C H P ile İYİ Parti arasında bile gerginlik had safhada. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in İmamoğlu çıkışı, yardımcısı Cihan Paçacı'nın açıklaması hesaplanmamış bir çıkış veya basit bir sitem değil. Arkasında küresel güçlerin de olduğu yeni bir projenin altıkları bunlar. Bu yüzden İmamoğlu ismini bir yere yazın, günü geldiğinde o devreye sokulacak. Çünkü hem eski Türkiye kalıntıları hem de küresel güçler iki bin yirmi üçe son seçim gözüyle bakıyor. Bu seçimi kaybettiklerinde büyük olasılıkla öyle olacak, hepsi biter. Bu yüzden seçime kadar kavga etmeyelim derdindeler. Öyle bir dert ki bu, İmamoğlu'nu bile zoraki devreye sokup konuşturdular ama o satır arasındaki yine de asıl hedefini söylemeden edemedi. Bakın Ali Haydar Fırat'a verdiği söyleşide ne diyor? Şu an benim aklımdan geçen ve amacım İstanbul'da görevini en iyi yapan bir belediye başkanı olmaktır. Ama hemen arkasından o makamı ne kadar çok istediğini ve vazgeçmediğini de ekliyor. Ben bunu yaparsam zaten değişim olacaktır, değişime büyük bir katkı sunmuş olurum. Yani birilerinin dediği gibi İstanbul'u alan Türkiye'yi alır tezine de damga basmış olacağım, benim yapmak istediğim budur. Peki bunu ne zaman yapacak? Bütün siyasi aktörlerin küresel güç odaklarının kader ve son seçim dedikleri iki bin yirmi üçten sonra mı? Buna içerideki eski Türkiye kalıntıları izin verse bile Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın dediği gibi küresel dostları izin vermez. Bu yüzden Akşener'in Fatih çıkışı sadece kararlılık benzetmesi değil, siyasi bir işaretti. C H P'liler bunu fark eder mi bilmiyorum ama halk şu gerçeğin farkında. iki bin yirmi üç seçimleri Türkiye'yi küresel arenada iddia sahibi yapan sahici bir aktörle adı ne olursa olsun siyaset mühendislikleriyle pazarlanan suni bir aktör arasında geçecek. Gerisi teferruat. Mahmut Övür.
Mehmet Acet. Ekrem İmamoğlu neden fren yaptı? Bunun sebebi Kılıçdaroğlu-Akşener rekabeti mi? Geçen hafta İYİ Parti'de Meral Akşener'in yakın kurmayları arasında yer alan Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı'nın gazeteci Muharrem Sarıkaya'ya söyledikleri muhalefetin iki lokomotif partisi arasındaki didişme halini gün yüzüne çıkarmıştı.
Bu iki partiye destek veren çevreler, Cumhur İttifakı'nın muhalefeti bölmek, aralarına nifak sokmak için özel bir gündemle hareket ettiği tezinden yola çıkarak bu tartışmaların suni gündem olduğunu savunuyorlar ama işin gerçeği öyle değil. Reel bir kavga, kavga değilse bile görüş ayrılıklarının ürettiği didişme hali var orada ve bu durum dikkat çekici olduğu için haliyle gündem olmaya da devam ediyor. Hatırlayalım, Paçacı, Kemal Bey son dönem sürekli tekil konuşuyor dedikten sonra şu ifadeleri kullanmıştı. Gençlere, esnafa, çiftçiye, K H K'lılara vaatlerde bulunuyor. Bu vaatler bizim açımızdan da olmaz şeyler, karşı çıktığımız durumlar değil. Ama biz ortak bir hükümet için ittifak halindeysek en azından öncesinde bunları ortaklaşa kararlaştırmalı ve ortak bir dille birlikte açıklamalıyız. Hemen arkasından Cumhuriyet'ten İpek Özbey'e konuşan Kılıçdaroğlu ise bu sözlere cevap olarak biz güçlendirilmiş parlamenter sistemi ortak dillendiriyoruz. Ama onun dışında her partinin kendi düşüncesi var. Hepimiz ayrı ayrı partileriz. Eğer güçlendirilmiş parlamenter sistem gibi bir konuda ortaklaşırsak yine ortak seslendiririz açıklamasını yaptı. Kılıçdaroğlu ayrı ayrı partileriz derken tabii ki doğru söylüyor. Cumhur İttifakı'nın paydaşlarını oluşturan partiler de AK Parti, M H P, B B P ayrı ayrı partiler. Ancak bu üç partinin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dışında özellikle dış politika ve güvenlik gibi iki temel konuda tekil hareket etmiyorlar. Millet İttifakı'nın paydaşlarını bir arada tutan üç temel motivasyon kaynağı var. Tayyip Erdoğan'ı iktidardan uzaklaştırmak için güç birliği yapma zorunluluğu, iki. İktidar nimetlerinden yararlanma, paylaşma azmi, arzusu, üç. Cumhurbaşkanı seçimleri için aday ben olmalıyım rekabeti. Bu üç başlıktan birincisiyle ilgili fazla bir şey söylemeye gerek yok. İkincisiyle ilgili şu söylenebilir. Millet İttifakı'nın yerelde oluşturduğu iktidar alanları genel iktidarla ilgili amaçlarına dair de yeterince fikir veriyor. Geçen yılın Ekim ayında İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Grubu'nda yapılan bilgilendirme toplantısında söylenenler örneğin. Toplantıda söz alıp konuşan C H P İl Başkan Yardımcısı Özgür Nas, belediyeye mevsimlik işçilerin nasıl alınacağına dair bilgi verirken şöyle demişti. Çoğu arkadaşımız, ilçe başkanlarımız her şeyi biliyor ama sizler bilmiyorsunuz. yüz kişi alınıyorsa işe otuz beş C H P, on beş İYİ Parti, on beş diğerleri, yirmi yirmi beş de İ B B kariyer üzerinden gidiyor. Süreç bu şekilde. Çok konuşuldu, gündem olduğu için bu örneği verdim ama bu da tekil bir örnek değil. iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde ittifakla kazanılan birçok belediyede paylaşımların benzer şekilde parti kontenjanları arasında yapılan paylaşımlarla yürüdüğü biliniyor. Bütün bunların dışında asıl gerilim alanı ise Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda yaşanan görüş farklılıkları nedeniyle ortaya çıkmış durumda. Karşılıklı yatıştırma sözlerine rağmen bu konuda bir taktik savaşı yaşandığı ortada. Güreşçilerin asıl güreş başlamadan önce yaptıkları peşrev çekme hareketleriyle güçlerin denenmesi süreci yaşanıyor şu an.
Meral Hanım'ın Ekrem İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'e benzeterek göklere çıkardığı konuşmasından kısa bir süre sonra İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda frene basmasını bir diğerinden bağımsız, kendi başına gelişen iki ayrı hadise olarak mı görüyorsunuz yoksa? Ben öyle görmüyorum. Bir bütünlük içinde baktığımda şunları görüyorum. Belli ki Akşener o sözleriyle Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda da tekil hareket etme eğilimi gösteren C H P Genel Merkezi'ne bir göndermede bulunmuş oldu. Benim adaylığımı ciddiye almazsanız ben de sizin aday olmasını istemediğiniz kişiyi öne çıkarırım demiş oldu. Tabi bu pohpohlama İmamoğlu'nun adaylığına karşı olduğunu açıkça duyuran Kılıçdaroğlu ve kurmaylarını rahatsız etti. İmamoğlu'na bu rahatsızlık C H P'li bir belediye başkanı olduğunu unutma mesajıyla iletildi ya da öyle hissettirildi. O da mesajı aldım mesajını vermek için aklımda bir tek İstanbul var, daha yukarılarda gözüm yok anlamına gelen o malum açıklamasını yaptı. Mülakat kariyeri olmayan ama C H P yönetimine yakınlığı ile bilinen bir akademisyene bu demeci vererek Kılıçdaroğlu ve yakın kurmaylarına bakın bunları size söylüyorum, siz üzerinize alının demiş oldu. Peki bu sözleri İmamoğlu'nun adaylık yarışından çekildiği anlamına gelir mi? Hiç sanmıyorum. Vazgeçmeyecek, o da kendi kozlarını son ana kadar kullanmaya devam edecektir. Mehmet Acet.